Ya sekiz tane, yani sekiz tane çocuk. E bunun yanı sıra diğerleri öğrenciler yaz kış kayağına vesaireye sönmesinden dolayı gitmişler. Yani insan söyleyecek laf bulamıyor. E şimdi bu kadar can gittikten sonra yok efendim <clears throat> aşağı tarafı yokuşmuş da itfaiye yaklaşamamış. Kardeşim bunu zamanında değerlendirip oraya itfaiye için niye yol yapmasın? Evet. E merdiveni darmış, e genişlet. Asansör, e büyük asansör koy. Koca şey yani dünyanın da parası kazanılmış. Yani sadece bir şeyde ya en ucuzu yirmi iki bin lira, otuz iki bin lira dolayında.
Bir de yani fiyatları da yüksek bir otel. Evet.
E sadece geçen dönemde geçen dönemde üç yüz bilmem kaç milyon kazancı olmuş.
Yani odalığı ortalama bin dolar diye okudum ben.
Gazetelerde şey var, e, açıklamalar var. Şimdi dolayısıyla önce burada büyük bir sorumsuzluk var. Denetimsizlik var. Denetim yaptım diyenler hiç kimseyi kandıramazlar. Denetim olsaydı ya en azından o kadar ahşap döşenmiş. Ya ona tedbir alırdı hiç değilse. Alarm çalışmıyor, yangın tüpü yok, merdiven dar vesaire vesaire.
Peki aynı anda acaba Kartalkaya'daki diğer otellerde, şimdi tabii hızlıca şey yapıyorlardır. Kimsenin üzerine bir şey atmak da istemem ama acaba alarm çalışıyor muydu ve yangın merdivenleri açık mıydı? Ben de bunu merak ediyorum.
Yani
Evet.
Ya hiçbiri açık değildi diye.
daha daha fenası da e, Nagihan Hanım, burada yetmiş dokuz tane can gitmiş, o yakındaki otellerde kayak keyfi devam ediyordu.
Ya o ayrı bir şey. Onu da konuşacağız.
Ya o bir o ayrı bir facia.
Evet.
Yani insan ya yakınındaki komşudaki otelde insanlar bütün Türkiye ayağa kalkmış.
Ya aslında normali bu orayı kaçıp bırakıp kaçmaları.
Milli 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 yas ilan edilmiş, bayraklar yarıya inmiş.
Ve hala kayak yapıyorlar.
Orada hala kayak keyfine insanlar devam ediyor.
Evet. Şimdi
O, o ayrı bir, o
Yani ne
onu da bir tur
ayrı bir
zaman bu kadar
konuşalım. O
felaket. O ayrı bir
bu kadar
hakikaten biraz Oral
şey.
Şimdi
abiye
duyarsız olduk
ben şimdi bütün
söz vermek istiyorum.
bilemiyorum.
öbür otellerinde denetimsiz olduğu için hayatımızı tehdit ettiğini düşünüyorum.
Evet.
Çünkü bu denetim meselesi yerel bir mesele değil.
Evet. Demek ki her yerde böyle bir boşluk var.
Genel bir mesele. Yani Turizm Bakanlığı diye bir bakanlık var. Bunlar da turistik tesis ve bu turistik tesislerin belli bir çapta, kalitede olmasını, yıldızını vesaire Kültür ve Turizm Bakanlığı belirliyor. Yani bir kere denetlenmiyor. Burada şey. İkincisi e, burada bir partizanlık da rol oynuyor. Yani şimdi kimin partisinin elemanı bir yerde bir iş yapıyorsa o onu kolluyor. Burada yani vatandaşın genel şeyini kollamak yerine partizanlık da rol oynuyor. Yani diyelim ki işte bir yerde belediyeye veya Kültür Bakanlığı'na iş yaptırmak isteyen şekilleri bildiğimiz klasik yollarla yapıyor. Böyle bir derdi de var Türkiye'nin. Bu yani partilere ve iktidarlara dayanarak, güçlere dayanarak her şeyi yürütme. Yani uysa da uysa da uymasa da evet, uysa da uymasa da şey böyle bir
Yani işi daha iyi yapma değil, işi bizimkilere yaptırayım. Öyle mi?
Evrak üzerinde denetleme.
alışkanlık e, alışkanlık var. Şimdi bir şey daha var. Bu da bizim milli karakterimiz. E, yani milli karakterimiz nedir? Yalap şap ya yarın yaparız. Boş ver, olsa da olur, olmasa da olur. Yani en şey yapılması gereken alan, yani Almanlarla Türkler arasındaki farklardan biri budur. Yani Almanlar derler ya langsam aber sicher. Yavaş fakat güvenli.
Yavaş ama
Bizde ise acele ve kontrolsüz. Yani böyle bir kültür bu. Bu kültürün yerine oturması, yerleşik bir kültür haline dönüşmesi, şey göçebe kültürünün bir parçası bu. Yerleşik bir kültüre dönüşmesi gerekiyor. Bunun için daha eğitim eğitilmesi gereken çok ciddi eksiklerimiz var. Ben yani bu otel faciasının aslında normal olarak bir Türk hayat tarzına ilişkin ve denetimine ilişkin bir facia, genel bir facianın parçası diye görüyorum. Çünkü bu herhangi bir yerde işi yarın da olabilir. Hiçbir garantisi yok.